Türkiye Ralli Şampiyonası'nda sezon Sarıkamış Rallisi ile start alacak. Sarıkamış Rallisi'ne yirmi altı otomobil, elli iki sporcu katılıyor. Ralli Şampiyonası'nda sezon Sarıkamış'ta start alacak ve Türkiye'nin ilk ve tek, e, kış rallisi, e, sezonun en beyaz rallisi. Neler paylaşırsın şampiyon? Hazır mısın yeni sezon için?
Evet, hazırız diyebilirim. Türkiye'nin olduğu gibi ekip olarak bizim de ilk kış ralimiz. Ee, o yüzden mümkün olduğunca fazla şey öğrenerek buradan ayrılmak istiyoruz. Kars harika, Sarıkamış harika. Burada olmak gerçekten çok keyifli. Ee, keşke daha çok yarış olsa, ülkemizin daha farklı noktalarına da gidebilsek. Buraya gelince insan bunu anlıyor. Ee, ama şartlar çok güzel, yarışmaya da hazırız.
Hemen, e, şampiyon kopilotumuza soralım. Neler paylaşırsın? Yol notları nasıl? Bizi, e, nasıl bir atmosfer bekliyor?
Valla bu, burada yarışmak için çok heyecanlıyız. İlk defa bizim de bir kar tecrübemiz olacak. Açık söyleyeyim, bu ilk yarışı da kazanmak istiyoruz. Kazanıp ilk yarışta da biz bir imzamızı atalım istiyoruz. Antrenman çok iyi geçti. Çok rahatız. Herhalde çok güzel bir yarış yapacağız hep beraber. Göreceğiz yarın.
Valla daha yeni iki ay oldu sezon biteli. Biz zaten bunu istiyorduk tabii ki. Yani çok ara vermemek istiyorduk. Ama tabii böyle bir yarıştan başlamak kolay değil. Çünkü ilk defa ben kendimce otuz senedir rally yapıyorum ama ilk defa bir kar rallisine çıkacağım. O yüzden enteresan bir durum. Ee, evet, etaplar çok güzel. Organizasyon da güzel olacağını düşünüyorum. Kars Sarıkamış bence zaten epey enteresan, güzel, tarihiyle çok özel bir yer. Biraz gezme şansımız oldu. Ee, elimizden gelenin en iyisini yapmak istiyoruz.
Çok heyecanlıyız. Bizim için de önemli bir tecrübe olacak. Ee, ben de hiç kar zemine çıkmadım daha önce. Ee, özellikle burada olmak, hani Kars Kalesi'nin yanında olmak, Kars'ta olmak coğrafi olarak da çok güzel. Ee, bir de burası da çok güzel bir ortam. Ee, benim de çok hoşuma gitti açıkçası. Ee, bu sene e, biz yani geçen seneki iddiamızı devam ettiriyoruz. Bu sene Kutay Ertuğrul ile yarışıyoruz birlikte. E, otomobilimiz aynı, geri kalan her şey aynı. E, olabildiğince hızlı gitmeye çalışacağız. Heyecanlıyız. Bakalım elimizden geleni yapacağız.
Antrenmanlar nasıldı? Etapları nasıl değerlendirirsin? Farklı bir zemin.
Yani şöyle, tabii çok fazla kış ve kar rallisi tecrübemiz yok. O yüzden e, karşılaştırma yapabileceğim bir e, aslında bir durum söz konusu değil. E, ama Genel olarak beğendik. E, cumartesi günkü etaplar biraz daha uzun ve zor, dikkat edilmesi gerekiyor. Biraz daha hayatta kalma modu olabilir. E, Pazar günkü etaplar hızlı ve temiz zemine sahip.
Senin yurt dışındaki başarılarını da yakından takip ediyoruz. Ve sen de e, Türkiye Ralli Şampiyonası'nı takip edeceksin aynı zamanda. Hazır mısın?
Yani hazırım tabii ki. Güzel bir hazırlık yaptık bu yarışa gelmeden önce. Antrenman biraz zorlayıcıydı önden çeker arabamızla ama yani bir kere problem yaşadık, sonrasında rahat rahat bitirdik. Çok güzel etaplar yapılmış. Yani federasyonda bu kar yarışının rally şampiyonasına eklenmesi bence şampiyonaya değer katar. Güzel bir organizasyon.
E, yüksek rakımlı ortamlar e, seni bekliyor. Bu hem sürücü hem de otomobil için zorlayıcı olacak değil mi? Ne dersin?
Tabii yüksek rakımda motorun da yani performansı düşer ama o kadar problem yaşayacağımızı düşünmüyorum. Etaplar gayet güzel. Yani benim alışık olduğumdan çok farklı çünkü ben Baltık ülkelerinde yarıştığım için genelde kar tipi de farklı, etap tipi de farklı, biraz daha geniş. Ama hız yakın yani bu etaplar gayet hızlıymış <laughs> düşündüğümden.
Aslında bizim için her şeyin ilki e, bu yarış olacak. Çünkü hem ilk defa karda start alacağız, ilk defa Rally üç otomobile geçtik. dört çeker otomobile start alacağız. Hem de kopilot değiştirdim. Mehmet Akif ile yarışacağım. E, Birçok bilinmez var ama e, antrenman ve test session'ı e, çok keyifli geçti. Arabaya da hızlı adapte olabileceğimize inanıyorum. E, tabii ki adım adım hızlanmayı düşünüyoruz. Bir anda e, tepeye oynamak gibi bir hedefimiz yok ama e, iddialıyız. Bu sezonda e, iddiamızı göstermeyi düşünüyoruz. Bakalım.
Ya burada olmaktan inanılmaz keyifliyim. Özellikle Türkiye Ralli Şampiyonası'nın ilk ayağı olarak Kar Rallisi. Yani adı bile çok güzel. Ee, Sarıkamış zaten müthiş keyifli bir yer. Start aldığımız nokta Kars Kalesi'nin önü. Ya hepsi muhteşem, inanılmaz güzel bir seyirci var. Çok heyecanlıyım. Ama bence birçok hepimizin, birçok yarışmacının ortak duygusu, hemen hemen hiçbirimiz karda daha önce yarışmadık. Ufak tefek antrenmanlar yapanlarımız var aralarımızda. Ben de bir tane antrenman yirmi yıl önce yapmıştım. Bir de bu yarıştan önce pazartesi günü Finlandiya'da küçük bir test yaptım. Çok acemiyim karda ama bir o kadar da keyifli. Çok eğlenip inşallah da yolda kalmaya çalışacağız <laughs> çünkü hiç kolay değil.
Ve hemen ardından bir diğer ekip geliyor. İki numarayla.
Sarıkamış Rallisi, Sarıkamış Kayak Merkezi'nde oluşturulan seyirci özel etabıyla başladı.
Gece geçilen dört kilometre uzunluğundaki etabın en hızlı ismi üç dakika kırk bir nokta üç saniyelik derecesiyle Castrol Ford Team Türkiye'den Ali Türkkan oldu. Parkur Racing'den Kerem Kazaz ikinci sırada etabı tamamladı. G P Garage My Team'den Ümitcan Özdemir ise üçüncü sıraya yerleşti. Sarıkamış Rallisi'nde yirmi altı otomobil, elli iki sporcu mücadele ediyor. Sarıkamış Rallisi'nde bugün ikinci gün altı özel etap geçiliyor. Biz şu an Handere etabındayız. Yaklaşık sekiz buçuk kilometre uzunluğunda. Sarıkamış Rallisi karlı ormanları, kaygan zeminleriyle pilotlara büyük bir meydan okuma sunuyor. iki bin yirmi üç Türkiye Ralli Şampiyonu Castrol Ford Team Türkiye ekibi Ali Türkkan, Burak Erdener. Sarıkamış Rallisi'nin karla kaplı ormanları, kaygan zeminleri pilotlara büyük bir meydan okuma sunuyor. İşte tarihin en genç Türkiye Ralli Şampiyonu Ali Türkkan.
Sağ altı kısa dar. elli. Tepe ortadan otuz, sağ beş kısa. seksen. Sol dört buçuk kısa dar.
Atış Motorsport'tan Burak Çukurova, Burak Akçay ekibini izliyoruz. iki bin yirmi üç Türkiye Ralli Şampiyonası'nda ikinci olan ekip R beş otomobilleriyle start aldılar. G P Garage My Team'den Ümitcan Özdemir, Kutay Ertuğrul karlı ve buzlu etapta harika bir performans sergiliyor.
Sağ üç orta iç, into sol iki tight, into sağ bir.
Atış Motorsport'tan Burak Başlık, Sedat Bostancı ekibini izliyoruz. beş kapı numarasıyla start aldılar.
Parkur Racing'den Kerem Kazaz ve Litvanyalı kopilotu Andris Malnieks. on sekiz yaşındaki Kerem Kazaz, Kars Rallisi'ne hazırlık için gittiği kar ve buz zeminde koşulan Letonya Şampiyonası'nın ilk ayağında birinci oldu. İkinci gün koşulan etaplarda hesaplanan Rally Sprint Kupası'nı da kazandı. Ve işte Castrol Ford Team Türkiye ekibi Efehan Yazıcı, Mehmet Akif Yalçın. Efehan Yazıcı iki bin yirmi üç Türkiye Rally iki Çeker Şampiyonası'nı birinci sırada tamamladı. Bu yıl Rally üç otomobille podyum için mücadele ediyor.
Tepeli devamlı. altmış. Sağ üç geç. Dibi sol dört buçuk. Ara. Sağ dört buçuk kısa max. kırk. Sağ hafif. Dibi sol beş buçuk elli.
Sarıkamış Rallisi'ne özel lastikler, sürücülere kayda değer düzeyde yol tutuşu sağlamak için kaygan yüzeyi ısıran özel çivili tasarımı sayesinde kış koşullarında çok önemli. Dünya Rally Şampiyonası'nda kullanılan lastiklere göre daha dar, her biri sırt bloklarında yedi milimetre dışarı çıkan toplam iki yüz doksan adet çivi barındırıyor. Ve Türkiye'nin ilk ve tek kış rallisinde heyecan dorukta. Bugün altı özel etap geçiliyor. Yukarı Sarıkamış, Handere, Kızılçubuk etapları ikişer kez geçiliyor. Pilotlar ilk kez karlı ve buzlu zeminde podyum mücadelesi veriyor. Eksi otuz altı Spor Kulübü tarafından farklı teknikler kullanılarak oluşturulan etaplar, sporculara kar ve buz üzerinde becerilerini sergileyecekleri bir alan sunuyor. iki bin ila iki bin yedi yüz metre yükseklikteki bölgede gerçekleşen etaplar, otomobiller kadar pilotlar için de zorlayıcı oluyor. G P Garage My Team'den Burcu Çetinkaya, Murat Yılmaz ekibi on beş kapı numarasıyla start aldı. iki bin yirmi üç Türkiye Rally Kadın Pilotlar Birincisi Burcu Çetinkaya bu sezon Rally üç otomobili ile zirve mücadelesi veriyor.
Türkiye Ralli Şampiyonası'nın ilk yarışı Sarıkamış Rallisi'nde ikinci gün sona erdi. Ali Türkkan, etaplar nasıldı, neler paylaşırsın? Temizleme görevi sendeydi etapları. Çok zorluydu her şey. Seni dinliyoruz.
Evet, her şeyden önce e, benim ilk kar ralim oluyor. Bence çok keyifli, çok harika, sürekli yapılması gereken bir aktivite diyebilirim. Otomobili kullanırken çok keyif aldım ama e, tabii ki dediğiniz gibi e, birinci sırada olmak, yolu temizlemek ve bir iz açmak adına büyük bir dezavantaj oldu. Buna rağmen ilk günün sonuna çok az bir farkla ikinci sırada geldik. Bu da e, aslında beklediğimizden daha iyi oldu bizim için.
Burak Çukurova.
Selam.
Nasıldı etaplar?
Etaplar.
Altı özel etap sona erdi.
İlk geçişte çok güzeldi etaplar ama ikinci geçişte hava güneşli olduğu için epey kurudu, eridi yani. Kurudu, eridi. Ee, kolay değil. Ben ilk defa herkes gibi karda yarışıyorum. Ee, adapte olamadım. Çok iyi gidemedim açıkçası. Ee, o yüzden iyi gidemediğimiz için de keyif alamadık. Bakalım yarın biraz daha öğrenmeye çalışacağız karı. Göreceğiz bakalım. Herkese kolay gelsin.
Öncelikle ilk günü bitirdik. Finish'e geldiğimiz için mutluyuz. Ee, yarınki etapları çok beğenmiştik. Ee, yarınki etaplara da geçeceğimiz için etap yani e, ilk günü bitirebildiğimiz için mutluyuz açıkçası. Yani bizim için çok tecrübe dolu bir yarış oldu. Ee, Kutay'la beraber birbirimize alıştık. Kutay tempoyu biraz gördü. Ee, birbirimizi biraz daha iyi tanıdık ilk loop'ta. Tabii e, kar zemin yeni. E, kar zemin yeni olduğu için bu biraz e, aramızdaki e, iletişim bir tık zorlaştırdı. Yavaşlattı. Zorlaştırdı demeyelim de. İlk loop'tan sonra her şey daha iyi oldu. E, biz zemini de biraz tanıyoruz. E, yani kar rallisi genel olarak nasıl bir rally? Yani ne yapmak gerekiyor? Otomobili nasıl kullanmak gerekiyor? Biraz tecrübe kazanıyoruz. E, şimdilik iyiyiz, mutluyuz. Üçüncü sıradayız. E, yani hedefimiz podyumda bitirmek bu yarışı. E, sezon uzun. Geçen sene bunu çok iyi öğrendim zaten. Yani geçen sene ilk yarış biz kazanmıştık ama sezon uzun. Onu e, öyle düşünmek lazım. E, biz de işte birbirimize alışmak istiyoruz. E, bütün yarışlarda en iyi performansı göstermek istiyoruz ve mutluyuz. Çok güzel bir yarış bu arada. Benim düşündüğümden çok daha güzel bir yarış açıkçası. E, federasyonumuz iyi ki böyle bir yarışı düzenlemiş. Bizim için de iyi tecrübe oldu.
Sarıkamış Rallisi'nde bugün altı özel etap geçildi ve genel klasman lideri Kerem Kazaz. Gün nasıldı, neler paylaşırsın?
Yani günün ilk etabında e, çukurun birinde sağ ön lastiği patlattık. Organizasyonun kapattık dediği çukur değilmiş. Yani biz onu da kapattıklarını düşünüyorduk çünkü en büyük çukur oydu. Ama oradaydı. Ben de bayağı hızlı girdiğim için üçüncü kilometrede falan lastiği patlatıp ilk etabı full sağ ön olmadan bitirdik. Sadece dokuz saniye kaybettik. Sonraki etaplarda geri aldık zamanı kaybettiğimiz. Birinciliği aldık. Ve son etapta yine sağ önü patlattık. Ona rağmen hala birinciyiz ama yani üzücü çünkü bayağı iyi bir tempoyu tutturmuştuk ve nerede patlattığımızı hakkında hiçbir fikrimiz yok. Sadece son dört kilometreyi patlak lastikle gittiğimizi biliyoruz. Bayağı zaman kaybettik ama sorun değil. Yarın birinci başlayıp kalmaya çalışacağım yani.
Evet Kerem, iki lastik patlattım dedin. Kış rallisi, biraz da lastikleri konuşabilir miyiz seninle?
Normalde kış rallilerinde lastik çok patlamaz ama Türkiye tabii daha kırıcı, daha yüksek rakımda ve yani bir yukarı bir aşağı gittiğimiz için büyük ihtimalle ondan dolayı bazı çukurlar oluyor ve bu lastiklere hasar veriyor. V R C'de yedi milimetre lastik zorunlu İsveç rallisinde. Biz burada sekiz milimetre kullanabiliyoruz. Yurt dışında dokuz da kullanabiliyoruz. yedi milim lastik buz olan yerde çok iyi çalışıyor. Üstü biraz daha kar ve buz derinde olunca sekiz hatta dokuz da kullanabiliyoruz. Ama dokuz çok nadir bulunan bir lastik ve Türkiye Şampiyonası'nda kullanıma izni yok. Zaten olsa da ku-, bulamazdık. Biz de talihsiz bir şekilde iki lastik patlatmış olduk. İlginç bir şekilde ama yine de güzel.
Sarıkamış Rallisi'nde ikinci gün sona erdi. Kısa bir değerlendirme alabilir miyiz?
Evet, bizim için güzel bir gündü ama bir o kadar da zordu. Ee, özellikle Ali için çok zor bir gündü çünkü birinci sırada başladı e, yarışa, bir numara olduğu için en önden çıkan, çıkan araçtı. Özellikle ilk loop'ta e, bu onun e, işini çok zorlaştırdı. Çünkü kalın bir kar tabakası vardı. Henüz e, temiz bir çizgi ve kanallar oluşmamıştı. O yüzden çok zaman kaybetti ilk loop'ta ama ikinci loop'ta zaman farkını kapadı. Şu an e, iki saniye farklı ikinci sırada.
Sarıkamış Rallisi'nde ikinci gün sona erdi. Altı özel etap geçildi. Genel klasman birincisi Parkur Racing'den Kerem Kazaz oldu. Evet, yarın altı özel etap daha geçilecek. Bakalım Sarıkamış Rallisi'ni kim kazanacak? Sarıkamış Rallisi'nde bugün üçüncü gün altı özel etap daha geçilecek. Biz şu an Keklik Deresi etabındayız. Orman içi yaklaşık yedi buçuk kilometrelik bir etap. Pilotların zorlu mücadelesi şimdi Süper Spor'da. Parkur Racing'den Kerem Kazaz, Andris Malnieks, dün geçilen altı etabın üçünde en iyi zamanlara imza atan ekip ralliye liderlik ediyor. Dün iki kez lastik patlatan ekibin zamanları elli iki dakika kırk dört saniye. Castrol Ford Team Türkiye'den Ali Türkkan, Burak Erdener. Sarıkamış Rallisi'nin birinci günü lider kapatan Ali, dün beşinci ve yedinci etaplarda en hızlı isim oldu. Zamanlar birbirine çok yakın, sıfır nokta iki saniye geriden lideri takip ediyor.
elli. Sol beş kısa elli, sağ dört. yirmi. Sol dört buçuk daralır.
Ve işte Ümitcan Özdemir, Kutay Ertuğrul, G P Garage My Team. Geçilen yedi etap sonunda genel klasmanda üçüncü sırada.
Sağ bir yapış otuz, çok uzun yüz elli metre, sol bir buçuk, into iki tight.
Castrol Ford Team Türkiye'nin genç pilotlarından Efehan Yazıcı ve deneyimli kopilot Mehmet Akif Yalçın.
yetmiş. Tepe sol kes elli. Sağ dört buçuk kısa. Tepe sol kes elli. Sağ dört buçuk kısa kırk. Sağ üç buçuk otuz.
Pilotlar bugün geçilecek etapların teknik olduğunu belirttiler. Karla kaplı ormanlar, dik rampalar ve kaygan zeminlerdeki zirve mücadelesi nefesleri kesiyor. Türkiye'nin ilk kış rallisi, Avrupa'nın dört kar rallisinden bir tanesi Sarıkamış Rallisi. Dünyada iki bin metre üzerinde düzenlenen tek kar rallisi olma özelliğini taşıyor.
iki bin yirmi dört Türkiye Ralli Şampiyonası'nın birinci ayağı olan Sarıkamış Rallisi'ni bakalım hangi ekip kazanacak? Kerem Kazaz, yarış sona erdi. Neler paylaşırsın? Sezonun ilk mücadelesi, saniyeler konuştu. Neler hissediyorsun?
Çok zordu. Yine lastik patlattık sondan önceki etap. Çok zaman kaybettik ama önde olduğumuz için kırk saniyeyle çok fark etmedi. Yine önde kaldık. Bu etap bayağı <laughs> zordu. Bir, birkaç hata yaptım ama bilmiyorum. Büyük ihtimalle kazandık yani. Bekliyoruz şimdi Ali'yi.
Bol şans diliyoruz tekrar.
Teşekkürler.
Şampiyon sezonun ilk mücadelesi. Neler paylaşırsın? Finish noktasındayız.
Evet, her şeyin başında çok keyifli bir yarış oldu. Otomobilin içinde çok eğlendik. Ee, ufak tefek hatalar hariç kusursuza yakın bir yarış oldu. Ee, Castrol Ford Team Türkiye olarak sezona çok iyi başladığımızı düşünüyorum. Umarım bundan sonra da böyle devam eder.
Bol şans diliyoruz.
Teşekkürler.
Ümitcan Özdemir, Sarıkamış Rallisi'nde Power Stage'de son etaptayız, finish noktasındayız. Neler paylaşırsın? Neler hissediyorsun?
Yani yarışı bitirebildiğimiz için çok mutluyuz. Ee, bizim için tecrübe dolu zor bir yarış oldu. Ama e, podyumda bitirdik. Şu an iyi hissediyoruz. Kutay'la da birbirimize alıştık. Her şey daha iyi olacak. Sezon uzun. Elimizden geleni yapacağız.
Bol şans diliyoruz tekrar.
Üçte o zaman bu. Muratcığım. Efendim finish noktasındayız. Zorlu bir mücadele sona erdi. Paylaşır mısın? Nasıl bir yarıştı?
Yani çok güzel geçti bizim için. Sıkıntısız bir yarıştı gerçekten. E, Rally üçe alışma süreciydi bizim için ve gerçekten e, çok faydalı olduğunu düşünüyorum. Genel klasmanda e, şimdi son zamana bağlı tabii ama dördüncü bitirdik ve bence ilk yarışımız için gerçekten iyi bir derece olduğunu düşünüyorum. E, bakalım yavaş yavaş adım adım hızlanmaya devam edeceğiz.
Bol şans diliyoruz.
Teşekkür ederiz.
Alkışlıyoruz genç sporcumuzu.
Bu hafta sizlere Sarıkamış Rallisi'nden veda ediyoruz. Haftaya aynı gün ve saatte tekrar buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.